Yahudiler binlerce yıldır her sabah ve her akşam bu iyi bilinen sözleri Tanrı'ya olan bağlılıklarını ifade etmenin bir yolu olarak dua etmişlerdir. Bunlara şema denir. Dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir. Tanrınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Buradaki ikinci anahtar kelime olan ve büyük harflerle yazılan Rab kelimesine bakacağız. Bu İsrail'in Tanrısının kişisel ismidir. Bu ismin anlamını ilk kez Mısır'dan Çıkış kitabının 3. bölümünde Musa ile yanan çalı anlatısında öğreniriz. Tanrı Musa'ya görünür ve İsraillileri kölelikten kurtarmasını buyurur. Musa düşünür ve ya insanlar beni gönderen Tanrı'nın adını sorarlarsa diye sorar. Böylece Tanrı onlara seni Ehyeh Aşer Ehyeh'in gönderdiğini söyle der. İbranice Ehyeh Aşer Ehyeh ifadesi ben ben olanım demektir. Başka bir deyişle Tanrı'nın ismi var olan ve var olacak olan anlamına gelir. Tanrı'nın varoluşu kimseye veya başka hiçbir şeye dayanmaz. Tanrı sadece vardır. Fakat Musa'nın İsraillilere gidip ben ben olanım beni size gönderdi demesi kulağa biraz garip gelebilirdi. Yalnızca Tanrı ben ben olanım diyebilir. Bu nedenle bir sonraki cümlede Tanrı Musa'ya yüksek sesle söyleyebileceği başka bir ifade verir. Atalarımızın Tanrısı olan Yahve beni size gönderdi. Yahve kelimesi var olmak fiilinin eski İbranice versiyonudur ve İsrail'in Tanrısının kişisel ismidir. Eski Antlaşma'da yaklaşık 6500 kere geçer. Şimdi ilginç olan şey şudur. Yüzyıllar boyunca İsrailliler bu ilahi ismin kutsal doğasını onurlandırmak istediler. Böylece İbranice kutsal kitabı yüksek sesle okurken bu isme geldiklerinde Yahve demeyi bırakıp İbranice Rab için kullanılan kelime olan Adonay'ı söylemeye başladılar. Bu uygulama yüzyıllar boyunca devam etti. Böylece daha sonra insanlar kutsal kitabı Türkçe'ye tercüme etmeye başladıklarında aynı uygulamayı devam ettirdiler. İlahi ismi yazmak yerine büyük harflerle Rab olarak tercüme ettiler. Buraya kadar olan kısmı anladınız mı? Güzel. Çünkü dahası da var. Eski Yahudi yazarlar İbranice kutsal kitabı yüksek sesle okuyan insanların yanlışlıkla bu ismi söylemelerini engellemek istediler. Böylece Adonay demelerini hatırlatmak için görsel bir yardımcı oluşturdular. İlahi ismin 4 sessiz harfini aldılar. Bu harfler Latin alfabesindeki Y, H, V, H harflerine denk gelir. Daha sonra Adonay kelimesinin 3 sesli harfini ekleyerek ve bunları bir araya getirerek Yahova olarak telaffuz edilen yapay bir melez kelime oluşturdular. Fakat hiçbir İsrailli Yahova demez. Bu yalnızca Adonay olarak söylenilmesini hatırlatmak için görsel bir yardımcıdır.
Şimdi işler daha da ilginç bir hale gelir. Daha sonra Yahova'nın yapay bir kelime olduğunu bilmeyen Hristiyan yazarlar bu kelimeyi sesli söylemeye ve yazılarına eklemeye başladılar. Nihayetinde Türkçe'ye de eklenmiş olan Yehova kelimesi buradan gelir. Günümüzde birçok insan bu kelimeyi kullanır. Fakat asıl mesele büyük harflerle yazılan Rab kelimesinin ilahi ismin göstergesi olduğudur. Türkçe çeviride büyük harflerle yazılmayan Rab kelimesiyle karıştırmayın. Bu İbranice'de Tanrı veya Efendi anlamına gelen Adon kelimesidir. Bu kelime kralları, kölenin efendisini ve hatta kuzularının çobanını ifade etmek için kullanılabilir. Bazen kutsal kitap yazarları bu kelimeyi bütün yeryüzünün Rabbi veya Rablerin Rabbi gibi cümlelerde kullanabilirler. Ancak Yehova, Rab, Adonay gibi bu kelimelerin arkasında İsrail'in Tanrısının orijinal ismi bulunmaktadır. Var olmuş, var olan ve var olacak olanı ifade eder.